Bandırma Ziraat Odası Başkanı Süleyman Dönmez, buğday ve hububatta son yılların en yüksek veriminin elde edildiğini belirtirken, artan girdi maliyetlerinin üreticiyi ciddi şekilde zorladığını ve önümüzdeki sezonlar için kaygı yarattığını söyledi. Bandırma Ziraat Odası Başkanı Süleyman Dönmez, 2024-2025 hasat sezonuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Buğday ve hububat verimliliğinin son 25-30 yılın en yüksek seviyelerinde olduğunu belirten Dönmez, üreticinin bir nebze de olsa nefes aldığını belirtti.
Hoş geldiniz. 2024 2025 Ekim sezonu, yani hasat sezonumuzda buğday ve hububat hasatımızı tamamlamış bulunmaktayız. Verimlerimiz Bandırma bölgesi için, yani Bandırma ve civarı için son 25-30 yılın belki de en yüksek verimlilik yaşıyor üreticimiz. Verimlerimiz gayet iyi. Özellikle buğday ve arpada. Tabii bu da bölge üreticisinin bir nebze de olsun rahatlamasını sağladı verimler. Son gelen Mayıs ayındaki yağışlar bölgemize faydalı oldu diyelim. Ama yine de girdi maliyetlerinin ilaç ve gübre mazottaki yükselişlerin çiftçiyi önümüzdeki yıllarda ekim sürecinde zorlaştıracağını görüyoruz. Bir de son günlerde, son 10 gündür yaşadığımız aşırı sıcaklar yazlık mahsulde sıkıntı yaratıyor. Ayçiçeklerinde olsun, domates veya işte kavunlarda da bölgede sıkıntı olduğunu duyuyoruz. Bu sıcaklar yani yazlık mahsul verimini iyi etkilemiyor. Bu da bizim için, üretici için zor bir zaman. Ama onun dışında dediğim, az önce de belirttiğim gibi buğdaydaki, hububattaki verimlilikle beraber çiftçimiz nefes aldı. Ben Bandırma ve bölgesi olarak söylüyorum. Zaten Gönen, Manyas, Bandırma bu bölgedeki verimliliğimiz oldukça iyi. Onun dışında yeni bir düzenleme var. Artık yeni bir destekleme modeliyle destekleniyor üreticimiz. Artık kilo bazlı destekler kalktı. Komple farklı bir modelle destekleme modeline geçildi. Tabii burada iyi üretim sağlayanların, yani verimi yüksek olanların daha az faydalanacağını kanısındayız biz. Bununla ilgili de bir açıklık getirilmesi gerekiyor. Çünkü işte gördüğümüz gibi verimlilik İyi olduğu zamanlarda ürüne olan destek daha az oluyor. Onun dışında şimdi Tarsim, bu tarım sigortaları havuzu ile ilgili sıkıntılarımız var. Tarsimler hasar oranlarında sıkıntı yaratılıyor olan bölgemizde. Biliyorsunuz Türkiye'nin tamamında bir don hasarı yaşandı. Veya işte yangın olsun, ne bileyim işte bundan sonra dolu, Allah muhafaza, dolu da bizim bölgemizde sıkıntılı bir süreçte yaşanıyor. Tarsim'in de genel müdürlük şeyinde çalışmalarını bölgesel olarak yapmasını talep ediyoruz. Onun dışında işte dediğim gibi gübre ve mazottaki aşırı artış çiftçiyi olumsuz etkilemekte. İşte önümüzde 2 ay sonra tekrar kışlık mahsullerin ekim hazırlığı başlayacak Eylül ayı gibi. Ekim ayında zaten ekiyoruz, Ekim-Kasım'da. Bu da çiftçinin belini büküyor açıkçası. Faizlerin yüksekliği, girdi maliyetlerinin yüksekliği bizi zorluyor. Ama yine de bölge üreticimiz, Türkiye çiftçimiz zor da olsa üretmeye devam ediyor. Allah yardımcımız olsun.